Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün yeni video ile karşınızdayım. Bugün çok zor uyandım çünkü dün akşam bayağı geç yattık. Dün akşam değil, dün gece bayağı geç yattık. Saat dört, dört buçuklarda. Ee, beni izleyenler biliyor. Hani dün bir kedi sahiplenmiştik, sokak kedisi. Ee, ve biraz hasta kedi. Onunla uğraştık. Hani tuvalet eğitimini vermeye, hani öğretmeye uğraştık biraz eşimle. O yüzden bayağı geç yattık. Uykumuz da kaçtı. Hep onu düşündük. Bir de bizim kendimizi, kedimiz biraz triplere girdi. Eşimi bayağı kıskanmaya başladı. Hani eşim, eşim yaklaştığı zaman direkt böyle kaçıyordu ve yanında otururken bile sırtını çevirip oturuyordu. Hani dokunmasını bile istemiyordu. Ara ara pahpuhlar yapıyordu. Hani ses çıkart, ses çıkartıyordu. <laughs> Onu biraz eşim üzüldü. Sonra gece gece e, şey yaş mama almaya çıktık. Hani belki buluruz şeylerde, benzin istasyonlarda buluruz diye gittik ama maalesef bulamadık. Hani eşim arası düzelsin. Hani böyle bazen ödül ödül olarak mamalar hani veriliyormuş ondan. Ama bulamadık. Ee, bugün alırız büyük ihtimalle. Bugün tek başıma kahvaltı yapıyorum. Eşim uyuyor. Kıyamadım onu uyandırmaya. Çünkü eşim birazdan e, şeye gidecek. Kursu varmış bugün. Onlar bazen iş yerinde böyle kurslara gönderiyorlar. Oraya gidecek eşim ve bugün veterineri randevumuz var. Kedi zannettim, bizim kedimiz kapını açmaya çalışıyor zannettim. Ne diyordum? He, veterineri randevumuz var bugün. Zeytin kızımızı götürmemiz gerekiyor. Aslında eşimle beraber gitmeyi düşünüyorduk ama dediğim gibi eşimin kursu olduğu için e, beraber gidemeyeceğiz. Ben aslında genelde tek başıma dışarı çıkmıyorum hiçbir zaman. Hani eşim hep endişeleniyor. Başına bir iş gelir falan diye. Her zaman eşim, işim olsa bile hani eşim götürüp getiriyor her zaman. Ama bu sefer dedim ki hani e, randevuyu da iptal edemeyiz. Çünkü sağlık söz konusu. O yüzden dedim ki eşime hani sen kalkarsın, hani ana yolda beni bırakırsın. Oradan zaten minibüsler geçiyor. Minibüste zaten indim. Orada iki dakikalık böyle yürüyorum. Orada zaten şey veterinerdir. Dedim ki hani tek başıma giderim, götürürüm, hallederim. Hani sağlığı aksamasın, tedavilere daha doğrusu aksamasın falan dedim. Ama, ama Zeytin kızımız çok akıllı çıktı. <laughs> Bugün sabah girip baktığım zaman tuvaletine yap, tuvaletini yapmış hani kumuna. Ee, çok sevindim çünkü çok e, e, üzülüyordum aslında hani tuvalet eğitimi yoksa nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Çünkü bizim kedimizi, kendimizi, kedimizin boncuğun e, barınaktan almıştık bir aylıkken. Barınaktan aldığım zaman böyle tuvaletini, kumunu koyduk mu direkt oraya gitmişti. Hani biz onun zorluk çekmemiştik. Tuvalet eğitimi falan derken hiçbir zaman zorluk çektirmedi bize.
Ve hep üzüldüm hatta, hani nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, nasıl alıştırabiliriz falan diye korkuyordum ama <laughs> iyi, bugün sevindim. Sabah tuvaletini kendi kumuna yapmış. Biraz da iyi, bayağı aç ama hani bilmiyorum sokakta ne kadar aç kalmışsa artık. Ama şey yiyor, hani yumuşak şeyler yiyor. Kuru mama yiyemiyor. Artık kuru mamayı kaldırdım oradan. Süt veriyoruz. Ee, biz kediler, kedimizi, kendimiz kedimize eskiden de şey veriyorduk. Laktozsuz süt veriyoruz. Aslında kedilere süt yasak diyorlar. Özellikle kısırlaştıktan sonra da yasak diyorlar. Bizim kedimiz kısır. Ee, ama laktozsuz süt veriyorduk. Ondan verdim. Bayağı bitirmiş onu da. Yine verdim. Bayağı iyi. Böyle hareketleri de bugün iyiydi bayağı. Sabah sabah bağırıyordu. Girdim, açıkmış kızım. Yine yemek verdim falan. Şimdi uyuyor. Keyfi yerinde. Neyse ben şimdi bir an önce kahvaltımı yapayım. Ee, sonra eşimi uyandırayım, hazırlanalım, çıkalım. Bugün saçımı yıkamayacağım. Geldikten sonra yıkarım büyük ihtimalle. Çünkü ya büyük ihtimalle bere giyeceğim. Çünkü çok soğuk. Ya da böyle toplu gideceğim. Çünkü hem kediyi taşıyacağım hem dolmuşta olacağım. Hani saçlarım rahatsız etmesin diye. Bir de e, kedimi kucağımda tutacağım orada veterinerde. Çünkü kucağıma giriyor ikide bir, hani rahat hissetmesi için. O yüzden saçlarını toplu tutayım. Rahatsız olmasın, kedinin gözüne de girmesin diye. Geldikten sonra büyük ihtimalle yıkarım. Neyse, lafı çok uzattım. Vaktim geçiyor. Hazırlanmamız lazım. Ee, sonra yine kamerayı açarım sizinle. Belki veterinere de sizi de götürmüş olurum. Arkadaşlar kahvaltım bu şekilde. Uzun zamandır ki brokoli yapmıyordum. Çok özlemişim. Bugün yumurtalı brokoli yapmaya karar verdim. Bakın dumanı çıkıyor sıcacık. Canım çekti. Bugün aç uyandım aslında. Bilmiyorum nedense. Bir de midemde biraz kazınma gibi bir şey var. Hani yanma oluyor. Ee, inşallah brokoli de iyi gelir diye düşündüm. Azıcık kaşar peyniri koydum. Domates, salatalık koydum. Ama biraz fazla yapmışım galiba brokoliyi. Bu kadarını yemeyecekmişim gibi geliyor ama bakarız yine de. Brokoli bayağı fazla olmuş dediğim gibi bitiremedim onu. Bilmiyorum, bugün sabah biraz aç <laughs> uyandığım için öyle fazla yaptım galiba. Şimdi çayımı içiyorum. Hı? Bakın size nasıl emoji. <laughs> Nasıl denk geldi. Çok güzel değil mi? <laughs> Neyse şimdi çayımı bitireyim de yavaş yavaş e, <clears throat> eşimi uyandırayım. Eşim kahvaltı yapmayacakmış aslında bugün. O yüzden uyandırmadım. E, kahvaltını orada, kursa gittiği zaman oradan bir şeyler yiyecekmiş. O yüzden uyusun dedim ya. Uyusun, kıyamam ona. Çünkü şu an beni yolda bırakacak, kursa gidecek. Hatta şey diyordu. Yolda bırakmam seni, veterinere bırakıp sonra oraya gideceğim diyordu. Aslında ben istemedim. Çünkü şöyle düşünün. Biz şöyle ortadan çıkıyoruz. Eşim bu tarafa gitmesi gerekiyorken veteriner tam bu tarafta. O yüzden dedim ki boş ver, hani ters yola gitme. Hani git işine. İşini hallet, geç kalma falan dedim.
Tek başıma gideceğim bilmiyorum. Balkona çıktım sabah, öyle bir soğuk vardı. Büyük ihtimalle dağda kar yağmış. Çünkü yoksa kar yağmasa öyle olmazdı zaten. Neyse, çayımı içeyim, hazırlığımı yapayım. Zeytini de hazırlayayım. Taşıma kutularını iyice böyle içinden, hani kenarlarında böyle delikler oluyor ya, onları da böyle kapatmaya çalışayım ki hani rüzgardan e, dışarıda soğuk soğuk girmesin. Hani daha fazla hasta olmasın çünkü gözler bayağı iltihaplı. Çok konuşuyorum. Ben kalkayım, hazırlayayım, yapayım. Şimdi gidiyoruz biz kızımın doktor amcasına. Ay bakacağız ne diyecek. Ee, eşim kıyamadı bu arada bize. Hani tek başınıza gitmeyin soğukta. Çünkü gerçekten çok aşırı soğuk var. Hasta olursunuz. Hani yürümeyin soğukta dedi. Ben kendim götürüp getireceğim dedi. Eşim sağ olsun bize kıyamadı.
Evet.
<laughs> Şimdi gidiyoruz. Bakacağız, evden çıkarken biraz mamu yaptı. Bilmiyorum niye öyle yaptığını. Ee, şimdi sustu arabada. Değil mi kızım? <laughs> Ses çıkmıyor. Şimdi umarım ee, doktor iyi şeyler söyler bize. Hani bakacağız, çok merak ediyoruz. Neyse gidelim de sonra sizi bilgilendiririm doktor ne dediğini. Ay kızım.
Sen akıllı kedisin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şey, video çeksem sıkıntı olur mu?
Evet, bir şey. Göz bayağı toparlamış.
Hmm. Şu gözünün önünde perde gibi bir şey var sanki o.
Perde var. Keratit bu.
Bu gözü görmez değil mi artık zaten?
Alınır mı acaba o şey?
Yok, görmeyecek ama şey yani normal görüntüsü
Olma durumuna gelir mi acaba hani?
gidecek yani bu tedavi bittiği zaman.
Şimdi var hiç
Veterinerden çıktık şimdi biz. Ee, kaç tane iğne yaptı yine? Dört tane mi? Beş tane.
İyi mi?
Antibiyotiklerini yaptı. Sonra iç diş parazitlerini de yaptırdık. Gözünü e, içine böyle dam, damla yaptı. Hatta bize de damla verdi şu şekilde. Günde iki kere sabah akşam yapın dedi.
<clears throat> Bakacağız artık, umarım iyileşecek. Ama e, veteriner şunu dedi. Baya baya iyi durumda. İlk gördüğümde baya kötüydü dedi. İyileşmiş, hani kendini toparlamış, gözü de çok iyi olmuş dedi. Bakımı iyiymiş dedi. Umarım daha da iyi olacak inşallah. Kızım ne kadar uslu duruyor ya. Sadece iğne böyle batırırken bir bağırıyor. Ondan sonra hemen böyle uslu duruyor. Bizim kedimiz olsa var ya orada of öyle bir kıyamet koparırdı ki size anlatamam. Hatta bir keresinde biz kedimizi getirmiştik kendimiz gene şey aşılarını yaptırmaya. <gasps> Kıyamet kıyamet böyle <clears throat> veteriner içi iki katlı binaydı. Şu iki katta koşturup onu yakalamaya çalışıyorduk. dört beş kişi. Siz düşünün yani hani o kadar bağırıp kıyamet kopup herkesi ısırıp. O zaman sen parmağını ısırın. Arkadaşlar bugün <clears throat> günümüz baya baya bir yoğun geçti. Onu birazdan anlatacağım e, ne olduğunu. Çünkü e, veterinerden çıktıktan sonra kamera kapandı. E, şarjı bitti. E, anlatacaklarım var. Onu sonra anlatacağım. Şimdi bir an önce yemek yapmam gerekiyor. Bugün eşim şey canı çekmiş. Fırında tavuklu patatesli böyle yemek, hani sulu yemek. Kayınvalidem yapardı. Ondan yapmaya karar verdi. Şimdi bir an önce soslayıp koyayım. Sonra sizinle uzun uzun konuşacağız. Yemeğim pişti bakın. Çok güzel görünüyor. Ta, e, kokusu da mis gibi kokuyor. Bir an önce başlamak istiyorum çünkü çok acıktım. Neyse, laf çok uzatmak da istemiyorum. Konuşamıyorum bile. Çünkü dediğim gibi çok acıktım. Bana afiyet olsun. Bugünkü akşam yemeğim bu şekilde, patatesini koymadım. Sadece eti var burada. Aa, manikür yapmam lazım. Bakın tırnaklar iğrenç. Neyse. Ee, aslında salata yapacaktım. Kafamda planlarımda salata vardı ama unutmuşum. Yemek hazır olurken, pişerken aslında yapabilirdim ama e, bayağı yorgunluktan mı bilmiyorum, dalgınlıktan mı <clears throat> unutmuşum. O yüzden salata yerine yoğurt koydum. Patates koymadım, görüyorsunuz. Bugün yemeğim bu şekilde. Bana afiyet olsun. Sonra açacağım. Size anlatacaklarım var. Yemeğimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi çayımı içiyorum. Ve size anlatmak istediklerim vardı. He, videoda gördünüz hani veterinere gittik. Veteriner çıkınca video çekiyordum. O zaman telefonum şarjı bitti ve sonuna kadar anlatamadım. Veterinere gittik. E, doktor dedi ki bayağı iyi gözüküyor. Bayağı e, iyi, olumlu değişiklikler var dedi. Gözü gerçekten bayağı güzeldi. İlk gördüğümüzde çok fenaydı. Gerçekten çok fenaydı aslında. Hani kucağıma alırken de ilk bulduğumuzda hani kucağıma almaya da korkuyordum. Çünkü hani bir tuhaftı gözler, hani iltihaplı, akmış falan. Neyse bunları anlattım size zaten.
Ee, o biz doktora gittiğimizde gerçekten hani değişiklik vardı gözünde. Çünkü biz evde şey yaptık. Çay demleyip hani pamuk bandırıp gözlerini temizledik eşimle. Hani ağızlarını etrafını temizledim. E, tatuşlarını temizledik. Öyle yaptık. Kısacası bayağı iyiymiş. Gözü de bayağı iyiydi. Ee, ağızdaki yaraları da geçiyormuş. Çünkü antibiyotik falan vurdu doktor. Ee, ilk gittiğim, gittiğimizde de antibiyotikler vurulmuştu ve bugün de antibiyotikler vurdu. Toplam dört tane yanlış hatırlamıyorsam ya da beş tane iğne vurdu. Ee, <clears throat> bir de iç parazitlerini yaptık, dış parazitlerini yaptık. Ee, kısacası şu anlık yapmamız gereken her şeylerini yaptık. Doktor dedi ki hani inşallah iyileşecek. Ee, iki günde bu kadar değişim olduysa hani iyi bakıyormuşsunuz kediye dedi. Daha da iyileşecek, hiç merak etmeyin falan dedi. Bir de şunu anlatmak istiyorum. Gerçekten hani e, kedi bu kadar mı uslu olur şey veterinerde bilmiyorum. Hani sadece iğne vurduğu zaman bağırıyor zaten. E, büyük ihtimalle videosunu koymuş olacağım onu. Görürsünüz zaten e, iğne vururken. Ondan sonra hemen sakinleşiyor. Hani el ısırma, hani kaçma gibi bir şeyleri yok. E, neden böyle diyorum? Çünkü bizim kendimizi kedimiz e, bir keresinde götürdüğümüzde çok iyi hatırlıyorum. Yine aynı veterinerdi. Neler yaşattı neler biliyor musunuz? Orada o doktor vardı, veteriner doktor. Bir de onun yardımcısı bir adam vardı, beyefendi vardı. Bir de biz ikimiz, eşimle ben dört kişi tüm veteriner odalarında kovaladık kedimizi. Çünkü e, eşimin elini ısırdı, o adamların elini ısırdı, kaçtı. Hani bir anlık kaçırdık onu elimizden, kaçtı böyle. Bir de iki katlı binaydı. Hani içinden böyle merdiveni vardı. Oradan o taraf yukarı, yukarıdan aşağıya dört kişiye o kadar zorlandık ki yakalamaya size anlatamam. Ve hatta o gün veteriner şunu demişti: aslan yavrusu gerçekten, hani böyle bir böyle bir kedi ilk kez görüyorum hani bana gelen kedilerden dedi. Sonra ikinci kez götürdüğümüzde kısırlaştırmaya e, iğne vurulurken beni elimi ısırdı. Şu orta parmağımı sanırım ısırmıştı. E, ve o parmağım bir hafta on gün şu kadar, şu, pardon böyle gösteriyorum kusura bakmayın. Şu parmağımdan göstereyim. Şöyle bir şişmişti, bayağı hani iltihaplanmıştı, ateşim çıkmıştı. E, doktora gidip aşılar almak zorunda kalmıştık. İlk kez eşimi de yaptığı zaman da aşıları <laughs> almıştı. Sonra ben de ısırdığı zaman ben de aşıları almak zorunda kaldık. E, aslında kedinin sağlığına güveniyoruz ama yine de hani iltihap kapmasın falan diye.
Neyse, e, o yüzden hani zırt pırt biz kendimizi kedimizi götüremiyoruz ama maşallah kendine e, sağlığı yerinde çok şükür, iç parazit, diş parazitler her şey yolunda, her şey var kedimizin. <laughs> O yüzden bu kediyi götürdüğüm zaman bizi biliyor musunuz? Hani oyuncak gibi geliyor. Hani götürüyoruz, hani tutuyoruz. Rahat rahat hani işlemlerimizi yapabiliyoruz. Hani gözüne damlalar yapılırken, yapılırken bile çok uslu uslu oturuyor. E, hatta bize gösterdim size, hani ilaç verdi gözüne damlamamız için, damla falan verdi. Ona günde sabah ve akşam bir damladan yapmamız gerekiyor. Sabah hani e, bugünlüğünü o yaptı doktor. Yarın sabahtan itibaren biz başlayacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Kısacası anlatmak istediklerim buydu ama çok e, bu ara bugün günümüz e, bayağı yoğun geçti. Dediğim gibi biz oradan çıktık. Sonra eşim bizi eve bıraktı. Kendi kursuna gitti. Eşim kurstayken ben o esnada e, şey yaptım. P T T'ye gittim. Ödememiz gereken bir şey var. P T T'ye gitmişim. Saat on iki, tam on iki buçukta girmişim saate bakmadan. <laughs> Öğlen vaktine kapanmış. Eve geldim ve bir saat boş boş oturmayayım. Evler hızlıca toparladım. E, sildim tozları, her şeyi aldım falan. Ondan sonra baktım tam bir saat işimi bitirmişim. Sonra koşa koşa yine P T T'ye gittim. Orada işimi hallettim. Eve geldim. Ondan sonra eşim geldi. Apar topar yemeğini yaptım. Eşim yemeğini yedi, işe gitti. Bu arada akşam akşam ne işi diyebilirsiniz ama şey, eşim vardiyalı çalışıyor. O yüzden bugün akşam gitti işe. Ee, şimdi birazdan gireceğim yine kedimizin yanına. Ee, biraz kucağıma alacağım. Çünkü ger-, hani ayrı odada oturuyor. Doktor onu söylemişti. Bilmiyorum, önceki videomda söyledim mi yok mu bilmiyorum ama e, doktor dedi ki ayrı odada besleyin şu anlık, hani tedavileri bitene kadar, hani sizin kedinizi geçmesin hastalıkları diye. O yüzden orada tek başına oturmasın diye akşam gireceğim. Kucağıma alıp biraz seveceğim. Bir de gözlerini pamukla temizlemem lazım. Çünkü ara ara yine böyle sulanma falan oluyor. Ee, bir de tuvaletini temizlemem gerekiyor. <laughs> Kusura bakma böyle açıkça konuşuyorum. Neyse, anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, lütfen kedimiz için duanızı bekliyoruz. Gerçekten e, şu an bu dualara gerçekten çok ihtiyacımız var. Ee, çok kötü süreçte şu an kedişimiz. İyileşmesine o kadar tüm kalbimle istiyorum. Hani iyileşsin, evimde koştursun, sağlıklı olsun diye lütfen dediğim gibi sizden dualarınızı bekliyoruz. Bugün videomu burada kapanması olsun. Çünkü zaten hani e, kedimi gözlerine temizlerken onu çekmek istemiyorum. Çünkü tek başımayım. Hani onları yaparken zaten video çekemem bir elimle. Eşim evdeyken zaten o prosedürlerini de çekerim bir gün size.
Videomu burada e, bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi dualarınızı lütfen eksik etmeyin kedi kızımız için. E, kanalıma abone olup beni desteklerseniz beni ekstra mutlu etmiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.